Benim hanımın konağı var. Benim hanım Hürmüz Hanım diyor ya. Ha.
İçecek mi? Olmaz. Ha, o zaman verelim, tamam. Anne ne istiyor musun? Hayır, olmaz olmaz. Veremeyiz veremeyiz. Olmaz olmaz, veremeyiz. İstiyor musun? Al o zaman, tamam. Al. Tamam, çok içtin ama kola yet. Kola zararlı. Kola zararlı, olmaz. E iyi tamam, al iç, tamam al. Al. Tamam al iç, tamam verdim sana.
Lütfen ağız altına mı?
Tamam al al al. Al.